Selamlar, ben PAİN. Bugün 13.000 kupaya çıkmaya çalışacağız. Gördüğünüz bu köstebek destesiyle tekrar. Hazırsanız fazla bekletmek istemiyorum. Hemen ilk rakibimizi bulalım. Abi bu yeni kart efsane var ya, ruh düşesi. O çok sıkıntı ya, acayip güçlü olmuş bence. Yani yıldırım teklemiyor, menzili çok uzun, hasarı Mega Minyon'la eşdeğer, belki daha fazla Mega Minyon'dan bilemeyeceğim. De biz rakibe fena anti gibiyiz ha bu arada. Hadi bir ikinciyi vurmasın o. Güzel. Dark Goblin'i var bir de. Oğlum anti izledim. Adamda yok yok anasını satayım. Adamın destesi bayağı hızlı gibi. Şöyle arkaya doğru atacağım biraz. Ne Valkür gelir mi acaba? Valkür gibi bir kart geldi. Çok güzel. Atıcı çok güzel yakıştı oraya. Ya, özellik basarsam yok, olmadı. O oraya atıcı güzel hasar çıkartacak. İki tane vursa yeter zaten. Üçüncü geldi mi? Üçüncü de geldi. Çok güzel. Şöyle rakip çirkef çıktı. Köprüden prenses falan. Fıçı atarsa zaten ne atacağımız belli. De korumalar. Tamamdır. Rahat savunduk. Köstebek bekleteceğim. Ona buzuru atar büyük ihtimalle. Aa, onu unutmuşum Dark Goblin'i. Şöyle güzel bir atıcı bırakacağım oraya. Böyle aynen. Çok güzel. Yarı canı gitti ya. Atıcıya bence canı biraz daha fazla arttırma, %5 falan. Çünkü canı çok az bence. Güzel. Bu arada o artık evrimli olacak fıçısı. O yüzden abi hadi lan. Oo, mükemmel savunduk lan. Oğlum ben bile bu kadar savunmayı beklemiyordum. Çok fena savunduk. Bunun ardından güzel bir hata hak ettik. Oğlum sıfır hasar savunduk lan. Lan kartopu acayip iyi ya evrimli. Oğlum vurmadı ya. Diyordum o ölür diyordum da yok. O güzel yaptı. Oğlum sen nasıl bir ibnesin lan? Tersten yaptığı baskıya bak adamın. Konuşamadım. Savunduk sonunda. O atıcı ama fazla kaçtı ya. Tesla artık dikip köprüden saldırmasını durdurmak istiyorum. Bir kar topu. Aynen dediğim gibi.
Hadi o Dark Goblin'i de al diyecektim de. Şu Dark Goblin'i bir keselim. Şöyle de bir küçük prens. Abi yeter. Biz sana saldırmak sen azıtacaksın iyice. Azıttın hatta. Bir evrimli kar topunu bekletiyorum. Oraya bir Valkür gelir bence. Hadi bakalım. İstediğim etkiyi alamadım ya. Oğlum nasıl dondu lan o Tesla? Şöyle bir kasırga. Güzel bir kasırga. Oraya bir kar topu yeter. 3 kart döngüsünü açalım artık. Çünkü rakip çok baskıcı oynuyor. Kart atam evrilmiş şöyle. Korumalar. Tekrar bir kasırga. Kötü bir kasırga. Acayip kötü hem de. Oğlum biz kazanmışız lan. 337 kalmış. Sol tarafa bak. Oraya bir kar topu. Bir korumalar. Hadi vur Goblin. Çok iyi kazandık. Şöyle bir çirkeflik atalım. Olduk mu lan? 13.000 olduk bile. Yok. 12.900 olduk. 250 kupa gelseydi oluyordu. Doğru. Bir maç kaldı. Fazladan atabiliriz ama yine. Sardı şu an. Bu business. Business Yasin. Aklıma geldi birden öyle. Bir arkadaş var, ondan aklıma geldi. Biz de atıcı bırakalım arkana, hayalet bıraktı rakip. Büyülü okçusu da var mıdır acaba? Varsa eğer kartopuyla biraz daha sola doğru ittiririm. De gerek kalmadı gibi. Kartopunu neydi ismi? İskelet fıçısını atsak daha iyi olur. Oğlum mega şövalye attı lan. Oradan biraz hasar yiyeceğiz gibi ya. En anti kartlardan biri yani benim köstebeğime. Mega şövalye. Yine de 2 hasar çıkarttık oradan, güzel. Hadi. Özellik gelir mi de? Aynen gelir. Çok güzel. Yani daha iyi savunabilir miydik orayı bilmiyorum. Aa, kasırgayı çok yanlış attık. Ya yanlışlıkla bir tık ileri attım ya. Of. Oraya bir kar topu atacağım mecbur. Tamamdır, hasar almak ondan da. Aynen bunu bekliyordum zaten. Tamamdır, güzel.
Köstebeği bekleten bir tane vur. Çok güzel. Mega şövalye elinden çıkartması bekleyeceğim. O zaman çıkarttığında köstebek atarız. Çıkartmazsa atmamız için sıkıntı yani. Atamayacağız köstebek. Mega şövalye. Bıraktın mı lan? Maçı mı saldı? Maçı mı saldı lan yoksa rakip? Neyse biz devam edelim. Rakibe saygı duymaya gerek yok. Mega şövalye oynuyor zaten. 3 taç çekelim bu rakibe. Oğlum sandığımdan kolay oldu ya. Ben bu videoyu biraz daha çekişmeye maçlar olsun diye istiyordum. Çok kısa oldu. 13.000 kupaya kolay bir şekilde çıktık. 155. 5 kupa ekstradan verdi oyun bize. Evet. Kaç? 13.055. Bir maç daha atalım. Sonra bırakırız belki. Anime Olympus. I ready won. Kazanmaya hazırım diyor herhalde. İsminde öyle san yazıyor. Her zaman kazan. Lan! Oğlum! Saate bakacaktım. Gelir mi? Gelmez tabii ki. Niye gelsin? Çok büyük hata oldu ya. Atıcı bana %100 oraya lazım olacak var ya. Tersten bir şey atalım. Atacağıma pişman oldum. Hayır oğlum. Lan çok hatalı oynadık. Hatalar peş peşe geldi. Of. Gitti o kule. Bizim için oyun daha da zorlaştı şimdi. Rakip zaten yani atak kartı olarak tank bir kart oynuyor. Onu istediği zaman artık ortadan basabilecek. Ben niye bu kadar hatalı oynadım ya? Neyse var şu köstebeğimizi saldı da oradan kulenin bayağı bir canını götürdük. Küçük Prens şövalye. Küçük Prens orada güzel çalışacak. Bak hala. Bir de özellik. Oğlum sen onu nasıl gördün ya oradan? Oha 3 taç çekiyor bize rakip. Gene bir köstebek. Attığım güne lanet olsun. Oğlum bitti ki. Fişekçi bile al. Yok, goblinler zaten kuleye görmüş. Çevirmemiz zaten zordu ya. Ama boşu boşuna 140 kupa kaybettik. Ben ona üzülüyorum. Kaybettiğimize değil. Biraz daha uğraştırıcı olacak şimdi video. 36 geçiyor saat.
Birazdan gideriz. Korumaları atıcı arkadan atalım. Atıcı pozisyonu gördüm ya, acımam. Atarım. Fero. Fero 89. Ben Fero. Kasırgayla çekeceğim. Cadıyı hallettikten sonra iskeletler bırakacağım. İskeletler demişim, korumalar. Tamamdır, cadıyı da hallettik. Çok güzel. Şu an rakibin çok büyük iksir zararı var. Köstebeği bırakalım. Köstebeği gör. Atıcıyı görme ilk önce. Yarasalar falan o tarz bir kart gelir mi? Gelmedi. İskeletler gelir mi? O da gelmedi. Oha! Oha! Ben bir şey demiyorum. Oğlum bak, telefon gene kasmaya başladı. Başlarım böyle işe ha. Tesla mı diksem diyeceğim de. Pekkas falan var, o sıkıntı. Bak bak bak, kasma kasma işte. Zaten gene kasmaya başladı bu telefon. Arkadan bir atıcımızı çıkaralım yine. Cadılara karşı atıcı güzeldir. İyidir. Korumalar. Onu vurdurtmam. Sen ne biçim bir deste oynuyorsun lan öyle? Çok değişik bir destesi var rakibin. Ve kar topu. Hem evrimimiz de dönsün. Yarasalar da fazla çalışmasın. Sonra atıcımı yiyorlar. Ama daha fazla bir şey atmayacağım çünkü Pekka yiyeceğimi biliyorum. Ben Tesla kuracağım. Bunda bence atak kartı yoktur. Saçma sapan bir deste oynuyor. Aynen. Pekka geldi. Yıldırım vardır lan bir de bence bunda. Şöyle bir kurayım. Tesla'yı da korumam gerek. Küçük Prens'i görme. Oh, çok korktum lan. Bir an görecek de Küçük Prens'imi. Tamam, başka bir şey atmaya gerek yok oraya. Mega şövalye yiyeceğiz büyük ihtimalle ama. Köstebek atarsam. Evini kar topu atayım. Köstebeğinden, köstebek diyorum. Mega şövalye elinden çıkarmasına bakacağım. Ki çıkardı artık rahat rahat atabilirim diyeceğim. Bir de atıcı atalım. Şu defansı rahat rahat yapalım. Ondan sonra atacağım köstebeği. Aynen. Mesela bak burada hem evrimli kar topum da döndü. Bekle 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 şimdi. Çok güzel. Mükemmel bir evrimli kar topu. Gene bir Tesla'mızı hatta önden bir harcayalım hemen şu Pekka'yı ya. Abi altın şöyle bizim küçük prensi görür. Oğlum satmış olabilirim var ya. Şu an çok büyük satmış olabilirim. Bir kar topu. Bir de oğlum sattık. Ya çok kasma amına kodumun telefonu, kasma. Ah.
Sikerim böyle işi ya. 39 geçiyor. İki maç kaybettik. 13.000 kupadan düştük. Ya sikerim ya. Yazın olunca bu telefon yanıyor anasını satayım. 2 dakika oyun oyna yanıyor. 5 maç atmadım ha. Kartopunu atam da bari evini dönsün. Ne yapak anasını satayım. Of. O ne lan? Tersten bir köstebek. Atıcı atarsam zaten yer. Onun etrafını korumalarla çevirmeye çalışacağım. Bir de bir şey atarsa diye bir küçük prensimiz dursun şurada. Tam desteklemedi, korumadı kıvılcımı. Oha. Görme görme kuleyi. Gördü anasını. O silahşörü salacağım ya, kule canları eşitlensin. Hem şövalye de iki tane vurdu zaten, güzel. İyi desteklemedi o da. Abi ben bu Kıvılcım Dev Goblin destesi vardı. Ben Remiel destesine geçmiştim bir ara. O zaman da bu Kıvılcım Dev Goblin bir de Tazı. Remiel'in iki büyük antisi metadaydı. O metada bir sövmüşüm, bir sövmüşüm var ya. Anlatamam, bana az çektirmedi. O zaman da. Güzel sound ya mini Pekka. Anasını satayım. Yarrak gibi oynuyoruz şu an. De korumalar atacağım. Vurmasın o küçük prense, vurur o Pekka. O Pekka Muhsin abinin Pekka'sı değil. Rakibin Pekka'sı. Vurur. Bizim Pekka'mız da değil. Şöyleyi bekleteceğim. Ondan sonra basarız dibine. Sonrasında da bir köstebek hata deneriz. Ama tersten deneyeceğim. Çünkü oradan kıvılcım yiyeceğiz. Evimli kartopumu bekletiyorum. Diyecekken. Anasını satayım. Atmaya fırsat vermedi bize. Küçük prens. 3 kart döngüsü de açıldı. Bir Tesla. Hadi sen de gör küçük prens. O hiç vurmasın Tesla ama vurma. Ananı senin. Tersten bir atak kule takas deneyeceğim. Çok güzel. Diyeceğim de anasını satayım. Zaten şey ölmüş. İsmine sen getir ismine. Bizim Tesla ölmüş zaten.
Tesla. Elini kartopu. Oha, ne ara öldü Tesla? Tesla'ya ne oldu? Tesla'ya ne oldu orada? Çok ciddili soruyorum şu an. Orada benim Tesla'ma ne oldu? Siz gördünüz mü ne oldu? Nasıl öldü? Ben görmedim şahsen. Ananı satayım, telefon yarrak gibi. Ah. Gene kasıyor, gene kasıyor. Ben bu maçı yenersem var ya. Ah. 10 yıl sonra kurban kesemezsin sırf bu maçı yendim diye. Şu an kesemem, para yok. Atıcı. Böyle daha fazla bir şey atma, sikerim belanı. Önden bir küçük prens. Tesla'yı da şöyle bırakalım. Bir de şövalye şöyle. Çok güzel savunduk onu. Lan vurma vurma küçük prensi. O çok güzel. Köstebek atacağım da şimdi. Yok. Gerek yok. Gördün değil mi küçük prens? Ananı laciverte boyayım mı senin? Atıcı bırakacağım. Kasırgayla çekeriz. Orayı toparlarız. Güzel bir şekilde. De tersten binici. Hay ananı senin. Of. Şuraya bir korumalar lazım ya. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma. Telefonla şarjı az. Yapma. Atıcı. Yapma. Yapma. Orayı ben artık almam lazım. Oğlum çok pis telefonu. Ah. Hayır, ben bu maçı almam lazım. Almam lazım. Hadi az kaldı. Az kaldı, sesim gitti, anasını satayım. Aa, çok stresli lan. Kartopu. Kasırga. Hadi. Kazandık lan. Kazandık. Koduma karşı. İnternete, telefona karşı kazandık. Oh. Kasmasına karşı kazandık. Kasmasına rağmen kodumun telefonunun. Oğlum. Lan oğlum, bu çalışmaktan daha yorucu lan. Az önceki maç çalışmaktan daha yorucuydu, yemin ederim. Öyle bir heyecan, öyle bir stres yaptı ki ben de şu an. Sesim gitti zaten, onu gördünüz. Oğlum acayip kelimelerle anlatılamaz yani, yaşamanız lazım. 12 13.000 kupa olmuştuk zaten. Sikerim, daha fazla oynamıyorum. Daha fazla stres yapamam, strese giremem. Videoyu kapatıyorum burada. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.